Zamansız Stillere hoş geldiniz. Moda, tasarım, yemek ve dekorasyon hakkında pek çok konuyu konuştuğumuz programımızın bu haftaki konu yemek danışmanı ve yemek sevdalısı sevgili Sedef İybar. Bakalım Sedef Hanım'ın evinde bizi ne gibi sürprizler bekliyor? Merhaba.
Merhaba Ahu'cum, hoş geldin.
Nasılsın? Bu büfe ne kadar güzel Sedef.
Ee, büfe çok güzel, çok da e, enteresan bir hikayesi var. Anlatayım biraz.
Lütfen.
Ee, şimdi bir dönem Ülker ilk e, üniversiteye gittiğinde Kanada'ya e, ben de gitmiştim o yıllarda. Hem biraz işle de alakalı. E, ve tesadüf bir eskicide çok da bir e, Türk e, hayranı, bizim o geleneksel yemeklerimize hayran bir beyle tanıştım. Antika dükkanının sahibi. Neyse uzatmayalım. Bayıla bayıla aldım. Ya benim evimde ya Ülker'in evinde bir yer bulur diye. Yani kitaplık olarak düşünmüştüm. Sonra e, açıp buraya cam koyup hani tabaklarımı koyarım falan dedim. Böyle bir kendi içinde oynadım ve seneler geçti. İşte dönme zamanı geldi. Aa dedim, ben mutlaka istiyorum. Bu şey e, gelecek benimle büfe. Ee, yok dediler, bunu götüremezsin. Çünkü Kanada'dan Türkiye'ye bunu götürmek, yenisini al daha iyi.
Hmm, tabii.
Aradan bir yıl geçti. Tesadüf bir aile, Türk ailesi e, dönme kararı alınca temelli dönüş. Ben de yalvara yakara dedim ki ne olur benim şu büfemi katlayalım, koyalım, gelsin o. Birkaç ay sürdü yolculuğu ama geldi ve buraya kurduk tekrar.
Sonunda burada.
Evet.
Ee, şöyle ilerlediğimde gayet antika parçalar görüyorum ki benim ne kadar hoşuma gider bilirsin.
Bazıları, <laughs> bazıları eski, bazıları e, yeni ama biraz böyle mış gibi duruyor, uyuyor yani benim evdeki aksesuarlara.
Evet. Evet. Yani hepsi böyle seçili e, parçalar belli ki. Bu alanda mesela ne yapıyorsun? Oturup kitabını mı okursun?
Ben daha çok buradayım. Yani benim kendi başıma kahvaltı ettiğim, işte bana sorulan sosyal medyadan bütün o yazılan, işte şunun içine ne koydunuz, ne koydunuz, o soruların cevapladığım yer, şöyle göstereyim sana.
Hı hı.
Bir kısımda hatta kolay kitaplar burada duruyor. Onlarla şu köşede oluyorum. Daha çok benim oturduğum alan, en çok ışığı alan da Ahucuğum.
Bir de evet onu diyecektim.
Maalesef bu evler çok keyifli ama bir o kadar da şey, az ışık alır biliyorsun.
Ama bu, bu köşeyi o kadar güzel yapmışsın ki yani hani tam böyle otur huzurunla kitabını oku ya da bir arkadaşınla şurada bir kahve iç.
Evet, çok mer. Evet, evet, evet. Çok tam dediğin gibi oluyor.
Değil mi?
Tam tam hayal ettiğin gibi oluyor.
Tam öyle bir yer olmuş yani çok keyifli.
Şöyle bir küçük şey yapayım mı? Açayım mı? Bir şey göstereceğim.
Tabii ki.
Hep gülüyor burada arkadaşlarım bana. Bir e, Zülfü Livaneli <laughs> külliyesi gibi diyorlar. Bütün hepsini üst üste koyuyorum. Burada bir de çok kıymetli benim için e, bir e, sevgili Semahat Ersel'in e, armağanıdır. Ben de herkese, meraklılarına söyleyeyim. E, geleneksel Türk mutfağının, yani bugünlerde yapacaklarsa işte aşure, sütlaç, e, herhangi bir hünkâr beğendi. E, çok kolaylıkla uygulayabilecekleri şahane e, klasik tarifler var içinde.
Ne hoş.
Bulurlarsa edinsinler bir tane.
Evet, bunların hepsini not alalım. Bunlar çünkü çok önemli bilgiler. Biz hepimiz hop diye interneti açıp ulaşıyoruz fakat değil.
Evet. Ama aynı şey değil kitap. Kitap başka bir şey.
Evet, evet, evet.
Evet.
Çok hoş. Evet, devam ediyoruz efendim. Sedefciğim, ben birazcık senden bahsetmek istiyorum.
Bahsedelim.
Yani bahsedelim ama tabii ki herkes seni, yani birçok insan çok iyi tanıyor. Ee, bilmeyenler için şöyle bir kısa bir özet geçebilir miyiz hayatına dair?
Tabii. Aslında hep böyle biraz e, hüzünlü bir e, annemin rahatsızlığıyla e, kendimi Tam olarak mutfakta buldum. Ee, orada başladı bu e, öykü, yemek yapma hikayesi diyorum. Hep Demet'i anlatırken Sedef zaten babaanneme hayrandı, işte güzel e, yemeklerine asistanlık yapardı der ama aslında biraz içinde böyle e, bizim çocukluğumuzdaki böyle kırık bir hikaye var. Çünkü annem hastalanınca, annem babam ayrıydı.
Hı hı.
Ben de Demet'le pazarlık ettim. Demet Demet diyorum, artık herkes biliyor.
Evet.
Demet Akbağ ile olan şeyimizi ikiz gibiyiz. Yani biraz büyüğüm benim.
Hı hı.
Ee, ve Demet'e dedim ki bak ben çok seviyorum yemek yapmayı. Ee, annem dedim uzun bir süre iyileşemeyecek. Ben yemekleri yapayım, sen de bulaşıkları yıka dedim. Tamam dedi. <laughs> Sonra o kadar pişman oldu ki ya bu ne biçim pazarlık, yemekler masaya geliyor, herkes sana teşekkür ediyor. E, beni dedi hiç gören yok dedi, hizmet boşa gidiyor dedi. Tabii e, şaka yapıyorum, işin espri tarafı.
Evet.
Demet zaten o kadar renkliydi ki bizim e, Bostancı'daki evimizde, yani liseyi okuduğumuz yıllarda Demet'le e, çok lezzetli yemeklerle bol kahkahalı, bol gülmeceli e, günler vardı. Her şeye rağmen diyeyim. Orayı kısa geçeyim. Çok erken evlendim ben.
Hı hı.
Kızımın babasıyla yirmi yaşında evlendim. Yani şimdikilere yirmi yaşında evlenmek deyince biraz komik oluyor. Evlendim ve üniversiteye burada olayların, yani seksen ihtilalinin hemen arkasından çok karışıktı ortam ve e, dediler ki sen, evet gazetecilik kazanmıştım, Vatan Caddesi'ndeydi, çok riskli bir yerdeydi.
Evet.
sekiz ay bekledim ve evlenip New York'a yerleştim. Dolayısıyla o yıllar böyle bir hem yemek kursları hem Martha Stewart denen şimdi artık diva olan muhteşem marifetli kadının mihmandarlığında hepimizi etkileyen o hayat, işte sofralar kurulsun falan.
Evet. Evet. Hı hı.
Bizde öyle bir şey yoktu o yıllarda, yani televizyonda yemeğin bu şekilde anlatıldığı bir programlar veya böyle bir kimse yoktu.
Evet. Yok.
Ben New York'tan döndüm. Burada bir çalışma hayatının içinde buldum kendimi. on yedi yıllık bir kırtasiye mağazacılık, yine o da bir şeydi. Franchise zincir mağazalar.
Hı hı.
Demet'le birlikte belki hatırlarsın.
Hı hı. Evet.
Sonra bir Lütfi Kırdar'da bir kırtasiye söyleşisinde bana dediler ki ya bu kadar çok yemek anlat, oku, bununla ilgili çalış. Hiç düşünmez misiniz bir e, kurs, eğitim? Düşünürüm dedim. Başladık. O kursta e, yine rahmet olsun Ufuk Güldemir bana dedi ki Sedef'cim ya gel bunu kanalda anlat. Haftada bir gün olsun, kanalda da olabilir bu iş dedi. Ve ben televizyona geçtim ve yirmi yılı aşkın e, bir süredir E, muhtelif e, televizyonlarda Yemek anlatmaktayım.
Programlar.
Kimisi canlı oldu, kimisi sabah programı.
Evet. Karantina döneminde de takip edenler olmuştur muhakkak.
Evet.
Çok güzel paylaşımlar yaptın. Biz de hepimiz yani deniyoruz bir şekilde. Hani hem pratik şeyler yapıyorsun sen bir taraftan da.
Evet, çok onu anlatmak istiyorum Ahucuğum.
O çok güzel, o çok güzel bir şey.
Evet. Yani herkes yapabilir.
Çünkü ihtiyaç var.
Artık e, sizin isteğinize de kalmadı. Artık mecbursunuz çocuklarınızı temiz bir yemekle beslemeye. E, ikinci yani B ve hızlı yapmaya.
Ve hızlı yapmaya. Zaman da yok çünkü.
Çünkü zaman da yok. E, bir de e, maalesef e, çok riskli bir dönemdeyiz e, her anlamda.
Evet.
Dolayısıyla maksimum hijyen.
Peki şunu sorayım. Ee, eğer yemeğe kanalize olmuş olmasaydı, senin tutkun olmuş olmasaydı ne olurdu hayatında?
O çok dans olurdu kesinlikle.
Dans?
Evet ama bu dans da yani elli yaşından sonra düşünüyorum şimdi.
Ay çok ilginç.
Arada benim bir yoga hocam var. Çok da yeteneklidir. Aynı zamanda kendisi de profesyonel e, dansçı. Bazen takılıyorum yani şey çocuğum gibi yani kızım yani oğlum olsa o olurdu herhalde. Ee, ya Onur diyorum bu iş elli yaşından sonra yapılamazdı ki iyi ki ben yemeği seçmişim. Yok yok siz <laughs> kesin yapardınız diye. Ee, dans çok seviyorum. Yani giderek daha da çok seviyorum.
Son bir şey sormak istiyorum. Evin çok hoş, huzur içinde yaşa.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel bir enerjisi var. Neye göre dekore ettin? Nelerden ilham aldın bu evi tasarlarken, dekore ederken, bir parça alırken?
Hı hı. Ee, şöyle e, net olarak söyleyeyim. Ben hiçbir e, modern e, eşyadan, e, modern döşenmiş e, mekanlardan hiç anlamayan biriyim. Yani e, enteresan diyorum bakıp, bunu da Demet öğretti. Sakın bir yere girince <laughs> çirkin deme dedi. Enteresan de o her yere gidiyor dedi. Onu da Demet'ten öğrendim. Enteresan diyorum ben. Ama yani bana böyle çok soğuk, hiçbir yere el değmemiş otel lobisi gibi gelir hep gençliğimden beri.
Hı hı.
Bu dairede çok sevdiğim hem aile dostlarım hem arkadaşlarıma ait bir aile apartmanının bir dairesiydi tesadüfen. Onları aradım, dediler ki çok eski içi. Yani sen eğer tamir edersen biz de çok mutlu oluruz. Ve bu gördüğünüz gibiydi. Kapılar, camlar, belki detaylara biraz bakarız sonra.
Tabii ki.
Koltuklarım ve daha önce yaşadığım evlerden de bir iki tane babaanneden falan da vardı eşyalar.
Hı hı. Hı hı.
Onların üzerine ilave ettim.
Peki seni e, tabii ki mutfakta da bir küçük ziyaret etmek istiyorum ben. Mutfağını çok merak ediyorum.
Tamam.
Yani o hani hep şeyden izlediğim, evet ekrandan izlediğimiz şeyle nasıl bir farkı var?
Küçücük. Ay çok küçük.
Gerçekten öyle mi?
Evet.
Dilersen buradan mutfağa geçelim. Bize orada bir şeyler göster.
Tamam.
Tamam, harika.
Tamam, tamam geçelim.
Bu o, minicik, <laughs> çok minik mutfak gerçekten.
Aa, çok minnoş. Evet.
Ee, ikimiz anca oluruz yani. Sen çok zayıf olduğun için ikimiz anca beceririz burada.
Bak şimdi işte ekran nasıl yanıltıyor insanı.
Nasıl? Büyük mü duruyor?
Yani evet, biz burayı bayağı geniş, kocaman bir yer olarak görüyoruz.
Ama bak e, Ahucum arkandan kapıyı söktüm. Orayı böyle düzgünce bir sıvandı.
Evet.
Ben kendi e, telefonumu kapının o duvarına e, bir tripodla dayıyorum.
Hı hı.
E, buraya da bir daracık minik bir e, yani portable diyeyim bir masam var.
Hmm.
Şöyle koyuyorum ki beni takip edenlere hani cepheden, yoksa çok şey kalıyorum, yan kalıyorum.
Evet.
Fena değil yani, yan durumdan da memnunum. <laughs> Çok ince çıkıyorum ama yemek anlatılmıyor. Şuraya şöyle küçük bir şeyle çözüyoruz.
Doğru. Bulmuşsun formülünü, harika.
Evet, böyle. Bir şey daha gösterebilir miyim? Çok güleceksiniz.
Göster tabii ki.
Bir dakika, çok bu, bu özel bu. Bunu herkese söylemem ama şurası da benim şöyle pro <laughs> kapının arkasına çok ezber.
Buradan sen kopya mı çekiyorsun?
E, yani evet, şimdi orada şey vardır diye kapattım çabuk bir ürün adı.
Ya çok tatlı.
Ha, çünkü bazen öyle acayip bir şey geliyor ki yani ben çok e, alışkınım kendi cümlelerimle konuşmaya, farkındaysan hiç onu çok rahat yapabiliyorum ama e, günaydın de şimdi de merhaba de deyince tıkanıp kalan biriyim.
Evet, evet. Evet. Hmm, anladım.
Onu yapamıyorum.
Anons kısımlarında bazen anladım.
Evet, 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 evet.
Problem olabilir, normal. Sunuculuk, spikerlik ayrı bir şey.
Ayrı bir şey, evet.
Tutkunu yapmak ayrı bir şey.
Ayrı bir şey, evet.
Sonuç olarak. Peki hemen ben mutfakla ilgili konulara girmek istiyorum.
Tamam.
Madem mutfaktayız biz. E, geleneksel e, Türk lezzetlerine mi daha meraklısındır?
Hı.
Yoksa hayır ben yeni dünya mutfaklarını da çok açığım, her şeyi denerim mi dersin?
Ee, şöyle, e, omurgası, karkası e, bizim e, Türk mutfağına e, oturan, e, ağırlıklı olarak e, bizim mutfağımızın Akdeniz Ege'sini anlatan ama e, çağdaş iki binlerden sonraki mutfağa girmiş e, gençlere diyeyim, e, yani yeni kuşağa e, revize ederek, çünkü benim babaannem bilseydi margarinin kötü bir şey olduğunu veya mısır özü yağının kötü bir şey, tabii ki kullanmayacaktı.
Hı hı. Hı hı. Kullanmazdım.
Veya benim babaannem bilseydi bir hamurun kızartıldıktan sonra onca şerbeti atılmayacağını, bizi e, bize zarar oldu, tabii ki yapmazdı.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla ben o gelenekselin yanlış tarafını çıkartıyorum, ne yapabilirim'e bakıyorum.
Hı hı.
Yani e, şekeri minimize ederek ve e, doğru yağ kullanarak.
Evet. Dünyada hangi şefle bir arada olmak isterdin? Kimle birlikte yemek yapmak isterdin?
Güzel, e, bu soru, beğendim. Bir e, masayı Martha Stewart hazırlasın. Bakalım nasıl hazırlıyor. Ina Garten Amerika'da e, bence bu bahçeden sofraya, tarladan sofraya akımının e, mucitlerinden, ilklerinden müthiş bir kadın. E, bu ev yemeklerini e, bu kadar güzel e, sunan e, bence orada başka biri yok.
Hı hı.
Ee, İtalyan Riccardo diye çok tatlı, yine böyle yol boyunca gezip anlatan bir şef var. Çok seviyorum, genç ve bir hayalim var, onu hemen söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, ilk defa söylüyorum.
Tamam.
Ee, Alain Llorca, e, Fransız, o da yine Güney Fransa'da bir kasabada, Saint-Paul-de-Vence'da karısıyla yıllarca çalıştıktan sonra çok büyük otellerde sekiz odalı minicik kendi yerinde, minicik diyorum onlar için, benim için harika bir yer. Bu benim yaptığım gibi tepsiler içine örtülü kahvaltıları, işte taze e, tereyağları, peynirleri hazırlayıp yemekler yapan müthiş bir şef.
Ah ne tatlı.
Çok isterim bir günümü onunla geçirmek.
Harika. Umarım böyle bir şansın olur.
Umarım.
Umarım. Peki şimdi biz buradan nereye gidelim? Biraz da stil konuşalım istersen.
Ne, e, şey, e, giyim kuşam mı? Oralara mı geçelim?
Evet. <laughs> Konuşmayalım mı?
Peki konuşalım.
Konuşalım.
Meşhur gömlekler var. Oraya gidelim mi?
Lütfen, lütfen. Hadi bakalım.
Tamam, tamam, peki.
Evet, benim e, olayıma geldik <laughs> sonunda.
Evet, senin konuna geldik.
Stilini nasıl tanımlarsın?
Ee, nasıl gömlekleri görüyorsun herhalde.
Evet.
Ben gömlek, pantolon ve e, etek üçlüsündeyim.
Hı hı.
E, gayet az elbise tercih ediyorum. Hani çok özel bir davet hazırlanılmış bir şeyse elbiseyle rahat ediyorum.
Hmm.
Onu
Mesela burada böyle bayağı bir renk görüyorum. Bunlar e, ekran için mi?
Bunlar, bunlar Vilma. Bunlar gerçek hayat değil.
Tamam. Ama renklerin güzelliği.
İzleyenler beni... Evet, bunlar böyle işte ton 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 veya burada da böyle yıllardır giydiğim desenli gömleklerim var.
Hı hı. Desenler. Hı hı.
Burada eşofmanlarım var daha çok. Ben her şeyi asan biriyim.
Rahat kısım.
Evet, yani eşofman, her şey, geceliklerim bile, şimdi onları artık göstermeyeceğim <laughs> ama
Ben de asmacıyım. O kadar rahat ki görüyorsun çünkü, değil mi?
asılı, her şey asılı.
Evet. Bu taraftakiler?
Hemen şöyle de göstereyim. Ee, Bunlar da Sedef'in gerçek hayatı simsiyah. Çünkü ben e, çok seviyorum siyah kullanmayı.
Heh. Siyah kullanıyorsun. Evet, genelde seni hep öyle hatırlıyorum. Peki mesela Demet ablayla böyle bir kıyafet e, alışverişiniz oluyor mu?
Hmm.
Ben sana şunu verdim, sen sen geçen gün verdiğimi getirmedin falan <laughs> gibi.
Ee, çok. Dede tabii tabii tabii. Ee, etek oluyor.
Oluyor mu? Heh.
Ee, burada var mı diye şöyle bir baktım. Ee, elbiselerimiz oluyor. Benden ona gider arada. Bir de şey De söylemek isterim. Ben e, herkesin vardır kendini bir iyi e, bulduğu mutlaka, işte eli, ayağı, neyse duruşu, boynu. E, ben biraz herkesin kendini e, keşfedip kendi doğrusunu, maksimumunu bulmasından yanayım.
Çok güzel söyledin. Artık daha bunun üstüne ben bir şey diyemeyeceğim.
Evet. <laughs> Çok ve sen ben ablayım.
<laughs> Hakikaten yani.
Yıllar içinde öğreniyorsun hataları yapa yapa.
Estağfurullah. Tabii ki öyle ama yani şimdi giyine giyine, e, doğruyu yanlışı yapa yapa bir şekilde tecrübe kazanıyorsun ve en sonunda bence en iyi, en şık, en hoş haline geliyorsun.
Hmm.
Ve sen, seni de öyle görüyoruz.
Umarım öyledir.
Ne kadar güzel.
Umarım öyle. Şurada bir küçük şey de var. Onu da göstereyim mi?
Tabii ki.
Ee, arkadaşımızla geziyoruz.
Bakalım.
Bak bu sabah kahvaltılarının şeyi, e, secret çekmece.
Ha.
<laughs> Burada ye, giysiler yok ama o hazırlanan hep soruyorlar.
Ya şunlardan benim babaannemde de var Sede.
Sedef var babaannemden.
Evet.
Evet evet.
Bende duruyorlar şimdi de bayılırım ben bunlara.
Onlar böyle. E, tabii bunlar hele yani çeyizin çeyizi şey e, eskiden vardı bu durumlar.
Ah ne hoş. Evet.
E, bunları çok kolay kullanıyorum çünkü çok sabah görüyorsun işte e, sosyal medyada bir tepsi. Yani belki biraz özendirici olur, unutmayız o gelenekseli diye yapıyorum.
Çok güzel. Evet.
Yoksa kendi kendime her gün bununla oynayacak şeyim yok ama motive etmek istiyorum.
Evet.
Özellikle benden sonraki jenerasyon.
Evet, evet.
Bunu bilerek yapıyorum.
Geleneksel, evet, geleneksel durumu yaşatmak çok önemli.
O, evet, evet. Bunlar hayatın tatlı eğlenceleri.
Çok.
Yani yoksa hayatı kurtarmıyor, ömrümüze ömür katmıyor.
Yok. Yok ama güzel bir dokunuş. Evet.
Evet, evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. O zaman e, şöyle biz turumuza devam edelim.
Tamam, tamam.
Ne dersin? Senin bu her zaman paylaştığın meşhur kitapların var, yemek kitapları. Bir onları ben göremedim.
Ee, <laughs> yemek kitapları, aslında yemek kitapları her yerde ama en çok stok burada çünkü çok ağır geliyor Ahucum ve e, o kütüphane birkaç kez e, rafı devrildi.
<laughs>
Ben de şöyle <laughs> göstereyim sana bütün gizli köşeleri.
Eyvah. Ha burada.
Ha, burayı sağlamladım. Ben artık buradaki eşyaları, e, ayakkabıları, her şeyi boşaltıp, çünkü taşımıyor şey, e, ağır geliyor raflar.
Hı hı. Anladım.
Hepsini buraya aldım. Ara ara e, bir bakıyorum kendi kütüphanemde hani yapacağım bir şey.
Bayağı kitap var. Evet.
E, bu
Bir de yalnız kalmasınlar diye yemek e, şey <laughs> örtülerinde kombinlemişsin.
Ye. <laughs> Bunlar kendilerini yalnız hissetmesinler diye bu örtüler katlayınca çok zor oluyor tekrar açmak, biliyorsun. Çok keyif kullanması.
Evet.
Ama e, biraz dertli, zahmetli.
O ütü izi hep kalır. Bir türlü düz olmaz.
Evet, evet, evet. Düz olmaz, evet.
Peki en çok kullandığın hangisi?
Aa, en çok e, kullandığım, ha, e, şu anda bak şurada görüyorum hemen.
En çok el attığın, yani elin hep ona gidiyor. Hı hı.
E, bir e, son dönemde bu içeride de konuştuk ya hani bir e, gluten hikayesiyle ilgili tahıllarla ilgili e, çok kullandım pandemi sırasında çünkü e, malzememiz daraldı.
Hı hı.
Yani her dakika sokağa çıkıp o taze pazarlara, sebzelere ulaşamadık.
Evet. Hı hı.
E, bütün bu e, tahıllar bizdeki adıyla baklagillerle daha değişik ne yapabilirim ona baktım.
Hmm, çok.
E, bir de e, bir kitap daha şu anda e, kayb- nerede olduğunu göremiyorum. Nereye koyduğumu göremedim.
Bu kaleye de, kaleye de gözüm gidiyor benim.
Neyse aklıma gel
Ben de çok kaleye sardım.
şu.
Evet.
Şöyle ben ben bunu sana hediye edebilirim.
Neler var neler diyorsun.
Çünkü ben o roman okur gibi okudum ve biliyorum neler olduğunu.
Ay. Ama faydalandın mı?
Çok mutlu olurum.
Ay çok teşekkür ederim ya, ne kadar güzel sürpriz.
Çok çok mutlu olurum. Daha iyi aramızda bir şey olur. Telefon <laughs> bakarım senden.
Bağ. Evet, aynen. Harika.
Evet.
Sedefciğim, sana çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Yani hakikaten bizi o kadar güzel ağırladın ki engin bilgilerinle, tecrübenle, zevkinle, keyfinle.
Ne demek? Ne demek? Her zaman.
Yani çok teşekkür ederiz. Harika vakit geçirdik.
Ben de öyle.
Ee,
Senin sayende bir de buradan itiraf edeyim. Böyle bir baktım her şey yerinden kaymış mı, yerli yerinde mi diye.
heh.
Ee, güzel oldu. Seni görmek de çok güzel oldu. Ayrıca bir gün geçirdik.
Aynı şekilde biz de öyle efendim. Bir sonraki Zamansız Stiller programında ilginç mekanları, çeşitli tasarımları ve birbirinden güzel evleri keşfetmek üzere görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Market mi, çarşı mı?
Çarşı,
Platform topuk mu, sivri topuk mu?
sivri topuk,
Kişniş mi, safran mı?
kişniş,
Yürümek mi, koşmak mı?
yürümek,
Baton kesim mi, jülyen kesim mi?
jülyen kesim,
Türk kahvesi mi, espresso mu?
espresso,
Sarımsak mı, soğan mı?
soğan, tuzlu,
Tatlı mı, tuzlu mu? Levrek mi, somon mu?
levrek,
Gün doğumu mu, gün batımı mı?
gün doğumu. Çünkü günün nasıl batacağını hiç bilemiyorsunuz ama her yeni başlayan güne iyi bir ümitle başlıyorsunuz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.